Atölye Calico'dan herkese selamlar. Bildiğiniz gibi önümüzdeki hafta pazar günü Babalar Günü. Babalar Günü'nde babanıza hem uygun fiyatlı hem de kendi elinizden çıkan bir hediye yapmak isterseniz doğru videodasınız demektir. Bu videoda size üç tane hediye alternatifi göstereceğim. Birincisi, babanıza kendi el baskılarınızın olduğu bir tişört hazırlamak. İkinci olarak da babanıza aldığınız hediyeleri nasıl paketleyeceğinizi, nasıl bir araya getireceğinizi göstereceğim. Yani bir hediye sepeti gibi düşünün. Üçüncüsü ise babanıza onu ne kadar çok sevdiğinizi anlattığınız fotoğraflardan nasıl bir kolaj oluşturabileceğinizi göstereceğim. Bir de eğer bunların hepsi size zor gelirse bunlara nazaran daha kolay bir hediye alternatifim daha var. Onu da videonun ilerleyen zamanlarında size göstereceğim. O zaman hediyeleri yapmaya başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler bir adet tişört, bir adet kumaş boyası, bir adet sünger ama bu süngerin sadece yarısına ihtiyacımız var. Bir adet A dört kağıdı ve kalem. Öncelikle buraya elimizin şeklini yapıyoruz. Elimizin şeklini çizdikten sonrasında bunu bir makas yardımıyla kesiyoruz. Ben kendi elim, kardeşimin eli ve kedimizin patisini kestim. Kedimizin patisinin içine de bir kalp çizip bunu kestim. Kalbi keserken kağıdı böyle ikiye katlayıp keserseniz daha net, düzgün ve kolay bir kalp kesersiniz. Tişörtümüzü bu şekilde yaydıktan sonrasında içerisine eğer bir karton, sert bir mukavva tarzı bir şey yerleştirirseniz arka tarafına boyanın geçmesini önlersiniz. Tişörtün üzerine yapmak istediğim şekli oluşturuyorum ve bir bant yardımıyla bu şekli tişörte tutturacağım. İçindeki kartonu şu şekilde yatay bir pozisyona getiriyorum. Tamamen boyamak istediğim alan bu kısım, bu kısmı içerisinde kalacak. Boyanın hazırlanması için ben böyle eski bir bardağın içine sıcak su doldurdum. Bu boyayı da ben dört liraya almışım. Boyanın ambalajının kenarından kesiyorum. Bunlar kumaş boyası şeklinde satılıyor. Kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Daha sonrasında boyanın bir kısmını bu şekilde suyun içine döküp çözdürüyorum. Bütün paket fazla olacağını düşündüğüm için ben paketin bir kısmını kullandım. Kalan kısmını şu şekilde ayırıyorum. Gördüğünüz gibi üzerlerindeki şu topakların tamamıyla erimiş olması gerekiyor.
Bütün topaklardan arındıktan sonrasında boyamı bir kenara alıyorum. Tişörtümüzü boya yapacağımız alana serdikten sonrasında bu süngerimizi boyaya birazcık batırıyorum. Şöyle biraz fazlasını alıyorum gördüğünüz gibi ve bu şekilde baskı baskı boyamaya başlıyorum. Olabildiğince kağıdın olduğu yerlere az değdirmeye çalışın. Çünkü ıslak bir yapıya sahip olduğu için eğer sizin de aldığınız boya bu şekildeyse kağıdınızı ıslatacaktır ve çok istenmeyen sonuçlar ortaya çıkartabilir. A dört kağıdıyla bu işlemi yaptığımızda A dört kağıdı arkasına boya verdiği için aynı işlemi kartonla yapmaya karar verdik. Bir önceki kısımda olduğu gibi videonun bu kısmında da tekrardan şekilleri çizdik ve kesiyorum. Su bazlı bir boya seçtiğimiz için baştaki birkaç denememiz hüsranla sonuçlandı. Bunun sonucunda birazcık şekli değiştirerek size eğer boyanız su bazlıysa nasıl yapabileceğinizi göstereyim. Eğer boyanız su bazlı değilse, kalem tarzı bir boyaysa az önceki uygulamanın aynısını devam edebilirsiniz. Su bazlı boya değilse bu şekilde bir resim fırçasına boyayı alıp bu şekilde şekillerin kenarlarından böyle yavaş yavaş geçiyorum. Sıfır geçmiyorum bu arada şekillerin kenarlarından. Çünkü boya devamlı yayılıyor. O yüzden birazcık boşluk bırakarak bu şekilde geçmeye devam. Elimiz, patimiz ve şimdi de diğer elimizi yapacağım. Orta kısmı bu şekilde yapıp şuradan şu alt aşağı kısmı da tamamıyla siyah boyayla kaplamaya başlıyorum. Tişört kuruduktan sonraki son halimiz ise böyle oldu. Hazırladığımız tişörtü paketlemek için size bir paketleme yöntemi göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olanlar bir adet kese kağıdı, renkli kartonlar, delgeç ve pirit. Hadi o zaman başlayalım. Kartonun üzerine bir kravat deseni çiziyorum. Şöyle göstereyim. Ve daha sonrasında makasla bu şekli kesiyorum. Kravatımız hazır. Bu kravatın üzerine puantiye deseni vermek için ben birkaç tane delgeçle bu kartonun böyle kenarlarından deldim. Birkaç tane daha delelim. Bunun için delgeçin alt kısmını çıkartırsanız hemen deldiğiniz dökülür. Birkaç tane daha deldikten sonrasında bunları bir uhu yardımıyla kravatıma yapıştırmaya başlıyorum. Kravatı bu şekilde hazırladıktan sonrasında bir kese kağıdı alıyorum. Bu kese kağıdının ağzını bir, iki ve totalde üç kere katlıyorum. İstediğim boyutlarda kese kağıdı bulamadığım için bir kraft kağıdıyla bu kese kağıdını evde yaptım. Buralardaki bantlardan da zaten anlamışsınızdır. Daha sonrasında bu kese kağıdının kenarlarından kesiyorum. Tamamen burayı göz kararı yapıyorum.
Daha sonrasında bu kenarları biraz uhuyla desteklendiriyorum. Şuradaki şu katlanma yerlerini videodan görünüyordur belki ama buradan benim bayağı gözüme çarpıyor. Oraları da tekrardan uhuyla birbirlerine sabitliyorum. Şimdi de bu kravatı buraya yapıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi paketlememiz hazır. Pazar sabahı babanıza kendi ellerinizden hazırlayacağınız güzel bir kahvaltının yanında duvarda böyle hoş bir süs hazırlayacağız şu an. Bunun için gereken malzemeler el işi kağıdı, bir adet kalem, makas, kağıt ipi ve son olarak da C D kalemi. El işi kağıtlarımızın arkasını çeviriyoruz ve öncelikle kravat modeli oluşturacağız birkaç tane. Ben kravatların üzerine dedi yazmak istediğim için toplamda beş tane kravat oluşturacağım. Şimdi başlayalım. Çizip kestiğim ilk kravattan sonrasında bunu baz alarak diğer kravatlarımı bu şekilde yapıyorum. İlk kestiğim kravatı baz alarak diğerlerini de aynı şekilde kestim. Delgeç yardımıyla bu el işi kağıdının üzerinden birkaç tane delik açıyorum. Şimdi ise bu oluşturduğumuz kravatların üzerine yazmak istediğim yazıyı yazacağım. Bunların içlerini bir C D kalemi yardımıyla doldurmaya başlıyorum. Çizip boyama işlemi bittikten sonrasında üzerlerine puantiyeleri ekleyeceğim. Kesip şekillendirdiğimiz kravatlarımızı kenarlarından bir delgeç yardımıyla şimdi deleceğiz. Delgeçle bunları deldikten sonrasında kağıt ipimizi bu deliklerden geçiriyoruz ve bir süs elde edeceğiz. Bu şekilde süsümüz hazır. Kenarlarından düğümler atıyorum ki yerlerinden oynamasınlar diye. İşte bu kadar. Fazlalık olan ipleri kesebilirsiniz. Ee, veya iplerin geri kalanını da istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bunu bir bant yardımıyla tutturabilirsiniz. Bant da bunu taşıyacaktır. Ya da çiviler takıp onların kenarlarına ipleri dolayabilirsiniz. İkinci projemiz için gereken malzemeler bir adet kutu, bir adet ambalaj kağıdı, ambalaj kağıdını tutturmak için bir ip ve babamıza aldığımız hediyeler. Öncelikle babamıza aldığımız hediyeleri bu şekilde yerleştiriyoruz. Kravatı unuttum. Onu da hemen yerleştireyim. Daha sonrasında bu kutuyu bu ambalaj kağıdının içerisine yerleştiriyoruz.
İki kat haline getirdiğimiz kağıt ipimizi ambalaj kağıdımıza tutturuyoruz. Ve hediyemiz hazır. Üçüncü hediyemiz için fotoğraflarda önünüzde bir A dörde ya da bir kartona babanızı işte sevdiğinize dair, mesela biz I love daddy yazdık. Mesela siz best daddy ever yazabilirsiniz ya da bunları Türkçe yazabilirsiniz. Seni seviyorum baba yazabilirsiniz. Kalp yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Biz I love daddy yazmaya karar verdik. Üçüncü projemiz için gereken malzemeler: bir adet çerçeve. Bu güzel çerçeveyi almak isterseniz eğer Atölye Calico'nun Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Aşağıya ve i butonuna linkini bıraktım. Bir adet babamızı ne kadar çok sevdiğimizi anlatan fotoğraflar, A dört kağıdı, bir adet uhu, bir adet makas. Çerçevemizin kenarındaki korumalıklarını kaldırıyoruz. İçerisindeki camı çıkartıyoruz. Çünkü yapacağımız kolaj tam olarak bunun boyutlarında olması gerekiyor. Fotoğrafların hepsini tek tek kesiyoruz. Bu fotoğrafları dilerseniz Polaroid tarzında bastırabilirsiniz. Ama bu şekilde daha kolay ve daha hesaplı oluyor. Daha sonrasında buraya bu çerçevenin boyutunda bir hat çiziyorum. Bu çizdiği hattın içine ise fotoğrafları istediğim şekilde yerleştiriyorum ve yapıştırıyorum. Bu şekilde fotoğrafları yerleştiriyorum. Çizdiğim çizgileri siliyorum. Tekrardan camı içerisine yerleştiriyorum ve resmi de bu şekilde yerleştiriyorum. Ama yerleştirmeden önce kenarlarından birazcık keseceğim. Fotoğrafı içine yerleştirdikten sonrasında çerçevenin kenarlarını kapatıyorum. Çerçevemiz hazır. Bu da üçüncü hediyemiz.
Projelerimiz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve aşağıda yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca yükleyeceğim diğer videoların anında haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonunu açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.